Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün internet üzerinden almış olduğumuz H7 Niken'ın Pro serisi LED ışıklarının incelemesini gerçekleştireceğiz. Işığımızın çalışma aralığı 12 volt. Burada görmüş olduğunuz gibi hem kısalarda hem uzunlarda ve hem sislerde ürünü kullanabildiğine dair ibareleri mevcut. Motosiklet ve araçlarda kullanılıyor. Burada Pro serisi olduğu yazıyor. Zaten Pro serilerinin kutuları bu şekilde oluyor. Ürünün yan tarafında kutunun bir şey yok. Bu taraflarında görmüş olduğunuz gibi modeli yazmakta. Hemen netleyeyim. H7 ve Pro H7 yazıyor arkadaşlar. Orijinal bandrollü bir şekilde geldi. Alt tarafı bu şekilde. Burada ışığımızın 7 santim olduğu, şu şekilde göstereyim. Yani ledimizin 7 santim olduğu burada belirtilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yaklaşık 3,5 santimi ışığın uç tarafı ve geri kalan 3,5 santimde ışığın fan bölümü. Işık bu arada ISO 9001 belgeli arkadaşlar. Zaten ben Nikon serisinin Evo modelinin, yani Nikon markasının Evo modelini kullanmaktaydım uzunlarda. Kısalara H7 olarak sipariş ettim. Daha önceden kısalarda Inwells'in H7'lerini kullanmaktaydım. 2021'in Kasım ayında ben bunları sipariş ettiydim. Şu an 4 yıl geçmiş üzerinden yaklaşık olarak 4 yılda ürünler kullanılamaz hale geldi. Ben bunları 7-8 saat far kapakları kapalı bir şekilde kullanıyorum ve 7-8 saat hiç kapatmadığım oluyor ışıkları. Ona rağmen 4 sene dayandı. Bu Inwells serisinin H7'leri şu şekilde, şöyle netleyeyim. Görmüş olduğunuz gibi ledler artık yerinden ayrıldı. Şöyle tırnağınızla çıkabilecek seviyeye geldiler. Sağ taraftaydı bunlar. Sağ taraftakiler patladı. Sol taraftakiler biraz daha idare ediyor ama sağ tarafa ben sarı ampul takmak zorunda kaldım. Ve Inwells'leri söktüm arkadaşlar. Şimdi yerlerine Nikon'un Pro serilerini takacağım. Nikon'un yaklaşık 4 senedir de 4,5 senedir de zaten uzunlarını kullanmaktaydım. Kutumuzu bir açalım. Kutumuzu açtığımız zaman iki tane daha kutu çıkıyor içerisinden. Normalde köpükte geliyordu. Demek ki Pro serilerini bu şekilde gönderiyorlar. Biz de ilk defa Pro serisini aldık. Ürünü çıkarttığımız zaman içerisinden bir tane kazı kazan benzeri bir kart çıktı. Kazı kazanla diyor puanlarınızı biriktirin diyor. Bizim bunlarla çok bir işimiz yok. Bu üründe herhangi bir şekilde reklam anlaşması yok. Tamamen kendi paramla kendi aracıma takmak için aldığım ürünlerdir arkadaşlar.
Evet, gelelim Pro serilerine. Pro serilerinde şurada 3'erden 6 tane led varken Inwells'te sadece 3 tane led var arkadaşlar. Inwells'te arasında tabii ki hani bu kıyaslamayı ben sadece eski ampulüm ve yeni ampulüm olarak yapıyorum. Yani Inwells'i iyileyip Nikon'u ya da onu kötüleyip onu iyilemiyorum. Bu şekilde hani normal kullandığım ve yeni aldığım ürünlerin incelemesini, yani karşılaştırmasını yapıyorum. Bunun burası tamamen kapalı iken bunun açık arkadaşlar. İkisinin de arkasında fanları mevcut. Burada Inwells'te bu çıkıyordu kolay montaj için. Bakalım Nikon'da da çıkacak mı? Işığın yuvasını saat yönünün tersine doğru çevirerek oradaki vidayı bu yuvarlak kısmın boşluğuna denk getiriyoruz ve daha sonra kendimize doğru çekiyoruz ve yerinden çıkartmış oluyoruz. Takarken de aynı şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bir de bir şey dikkatimi çekti. Inwells'te tek, şimdi Inwells'lerde çift conta varken Nikon'larda tek conta uygulaması yapılmış. Bunun mutlaka bir mantıklı açıklaması vardır. Aslında buradaki contayı buraya takıp devam edebiliriz. Şurayı da göstereyim. Şuradaki çentikli kısım buradaki vidaya geliyor arkadaşlar. Yani takarken de gene aynı şekilde takıp çevirdiğiniz zaman yerine oturmuş oluyor. Şu an ampullerimizi taktık. Sağ taraf Nikon Pro'lar ve sol taraf, yani şoför bölümünde Inwells'ler var. Şu an Nikon Pro'ları görmektesiniz. Burada da Inwells'ler var ama şimdi Inwells'lerin ömrü tamamlandığı için bunlar görmüş olduğunuz gibi çok az ışıtmakta. Şimdi bu tarafa da Nikon'larımızı takalım ve gece testine bir çıkalım. Şu an zifiri karanlıktayız. Farlarımız birinci kademede. Görmüş olduğunuz gibi yolu çok güzel aydınlatmakta. Bir de uzunları yakayım. Görmüş olduğunuz gibi uzunları yaktığımız zaman uzunlar karşıki ağaçları aydınlatırken Nikon'un Pro serileri bu şekilde çok güzel bir aydınlatma sağlıyor. Bir de sıfıra alalım. Yani biraz daha kaldıralım. Biraz daha kaldırdığımızda da görmüş olduğunuz gibi ağacın alt etekleri de rahatça görünmekte. Şu an 1'de, şu an 2'de ve şu anda en alt aydınlatma modunda, yani 3'te benim arabama göre, aracım Seat Toledo bu şekilde bir aydınlatma sağlıyor. Yani 3'te bile yolu çok güzel bir şekilde aydınlatıyor. Şimdi 2'ye aldım. Karşıyı görüyorsunuz yolu. Şimdi 1'de ve şimdi 0'da bu şekilde arkadaşlar.